Evet, selamünaleyküm cümleten, hayırlı sabahlar. 7.36 oldu saatler. Yine zorlu bir Adana programı var karşımızda. <clears throat> 6 koşuluk program var ama tek altılı var. Ya bana zorlu geldi, bilmiyorum. Yani özellikle ilk iki ayak kim gelse bu at neden geldi demeyeceğim koşular. İlk iki ayak biraz zor olacak. Diğer ayaklarda tercihe kalacağız. Mecbur tek atmak için tercihe kalacağız. Parçalamamamız gereken ayakları, bölmememiz gereken ayakları da ben bahsetmeye çalışacağım. Öne çıkarttığım isimler olacak. Bunun dışında tabii öne çıkarttığım isimleri ekleyip yanında tuttuğumuz atlar veya işte anlattıklarımdan beğendiğiniz atları ekleyip bütçe dahilinde, bütçeyi zorlamadan yani bazen tutturmaya oynar insan, bazen de zevkini oynar, bazen hiç oynamaz. Yani her gün altılı var, oynamak zorunda değil aslında her gün. Bu tür şeyleri dikkat edelim, bütçeyi aşmayalım. Yani çok kişi bu at yarışları yüzünden maalesef kendini kaptırabiliyor. Benim şu an oynadığım bir oyun var telefonda. Boş zamanlarımı değerlendirmek için bir oyun oynuyorum. Ya inanır mısınız? Bütçeye göre diyorum ya her şey. Adamlar oyun açıldı bir hafta sonra 125'er bin lira bastılar iki kişi oyuna. Sonra bir tanesi bıraktı, sıkıldı, çok fazla, fazla para harcıyorum deyip bıraktı. Yani şimdi herkesin kendine göre bütçesi vardır. Benim de tanıdığım ortamlarda günlük yani 1000 lira 1500 lira altına para verenler var. Ama günlük 100 lira verdiğinde bütçesi sarsılanlar da var. Herkes kendi bütçesine göre mutlaka bütçeyi aşmadan bunları değerlendirmeye çalışsın. Bugün gördük işte yani Bursa'da yine beklemedik koşular da gerçekleşiyor. Daha önceki günlerde 80 ganyanlık atlar, beklenmedik hiçbir varlık gösterme atlar da gelebiliyor. Bunlar yaşanabilir şeyler mutlaka. Evet, birinci koşuyla beraber ben önerimi sunmaya başlayayım. Abone olup beğendiysek saat 15.30'da başlıyor altılı ganyan. Şart 4 bir koşu, X bir koşuyla başlıyoruz. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak. Ayağına seri burada birçok isim var. 1 numaralı Akınay, 5 numaralı Pamukçu, 6 numaralı Çelik Mert gibi, 9 numaralı Can İbram gibi ön tarafı isteyen isimler var. Mesafe 1400. Çok kısa sayılmaz taylar için ama bunlar daha 4 yaşına yeni geçen taylar. Çok kısa sayılmaz taylar için ama yine de 1400 mesafe Adana'nın kısa düzlüğünü de hesaba katarsak yani beklenmedik sonuçlara da, süratli koşuda beklenmedik sonuçlara da açık olduğunu düşünebiliriz. Özellikle ilk iki koşuyu dediğim gibi kalabalık geçeceğim. Mutlaka dediğim gibi bütçe dahilinde bunları değerlendirelim. 2 numaralı Demir Duran bu süratli gidecek koşuda ve 4 numaralı Le Patron şans olarak ön plana çıkan isimler. Zaten beni zorlayan da bunlar. Özellikle burayı çok at yazdığımda kalitesiyle Demir Duran ve Le Patron arasında bir birinci çıkarsa bu beni üzmüş olacak. 2-4 burada mutlaka kuponlarda bulunması gereken isimler.
10 numaralı Çetin Reis diyeceğim ben. Eray Çizik'te 3. kez bir araya geliyor. İlk koşusunu kazandıktan sonra beklenen koşuları bir türlü sergileyemedi. Ama son iki koşusuna baktığımız zaman son koşusu 1300'de handikap 14 koşuda Kılıç Osman Ertuğrul'un arkasında yapmış olduğu bir üçüncülük. Yani geçtiği atlar da çok kötü atlar değil yani. Esenoğlu, Hüküman, Hatat, Dedi. Yani Dedi çok formda aslında bu aralar. Bir türlü bekleni yapıyor. Elitay gibi bir isim var burada mesela. Sorunları olsa da aslında çok üst düzey beklentilerin çok yüksek olduğu bir isim. Sorunlardan dolayı koşamıyordu. Böyle bir grupları da geçmeyi başarıyor. 10 numara Çetin Reis bence değerlendirmeye alınması gereken bir isim. 7 numaralı Irmak Su. Nizamettin'de bile 3'te 2 yaptılar. Son 3 koşusunun ikisini kazanmayı başardı. Yine değerlendirmeye alınabilir. Bunun dışında 5 numara Pamukçu. Yani Pamukçu da stili rakipleri çok fazla burada ama bu ismin Bursa'daydı galiba. Kazandığı bir koşusu var. Şu koşusu olabilir ama bilmiyorum tam olarak. Sanırım Bursa'daydı. Ben öyle bir koşusunu hatırlıyorum bunun. Kocaeli'deymiş. Yani çıkıp liderliği aldı. Kimseye vermeden bir daha uzata uzata 4 boyla bir koşu kazandı o zaman için. Yine bugün baktığımız zaman Pamukçu 8. kulvardan çıkıyor. Yani dışarıdan doldurup gelir. Liderliği alır. Kimseye de vermez. Diğer ön grup atlarını da bozar. Diğer arka gruptan da kısa mesafede, kısa düzlükte sprint yemeden bitirebilir. Bu isme de dikkat edelim. 2, 4, 10, 7 ve 5'ten sonra 2, 4, 10, 7 ve 5'ten sonra yine önde diri kalırsa 1 numaralı Akınay ve bunun dışında sonlarda sprintini oturtursa Mehmet Sağ Çelik bindiği için 8 numaralı Asil Aslan burada şans verebileceğim isimler. 2, 4, 10, 7, 5 bu 5 isim bende ön planda. 1 ve 8'de buraya çok at yazacaklar için öneriler arasında alınabilir. Günün ikinci koşusu satış bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Sorunlarıyla boğuşan isimler bir araya gelmişler. 3 matranın liderliğinde geçilecek bir koşu. Muhtemelen 3 matra koşuya liderlik yapacaktır. Ben burada çalışmalarını beğendiğim isimlere biraz daha fazla önem verdim. Ve özellikle 6 ismi ön plana çıkarttım. Bunlardan ilki yarış hayatında iki kötü koşuyla başladıktan sonra 49 günlük bir ara veren agresif o temsilcisi 5 numaralı Doğa Yıldızı Fatih Sultan Mehmet Sansar var bugün üzerinde. Ya çalışmaların görüntüsünü koşuya yansıtırsa bence iyi bir koşu sergilemesi bekleniyor. 5 numara Doğa Yıldızı çok cazip çıkacaktır. Mutlaka değerlendirelim. 11 numaralı Meribel yine çalışmanı beğendim ve Ercan Çankaya'nın deklaresini gördüğüm bir isim. Görüntüsü güzeldi. Bu isme de bir çarp atmakta fayda var. 3 numaralı Panton Warrior Mehmet Salih Çelik'le start alacak ilk kez. Grubun muhtemelen favori çıkacak ismi olarak gözüküyor.
8 numaralı My Sword yine çalışmaları güzel. Mert Gökalp Aslan'la ikinci kez start alacak. Bunun dışında 4 numaralı Slide Hair'in Burhan Kılıç'la, 7 numaralı Rose of Solis Yusuf Cengiz'le benim burada şans verdiğim isimler oldular. Line Burak'ın son iki koşusunu çok fazla beğenmedim. Onu dışarıda bıraktım. Grand Hirt şu an için benim çalışmam içine giremedi. Ben çalışmalara biraz da önem verdim. 5, 11, 3, 8, 4, 7 bu 6 isim bende ön plan çıktı. İnsan kendinden utanıyor böyle fazla isim sayarken, yemin ediyorum. Üçüncü koşu handikap 15, 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kum pistte koşulacak. Bu koşuda da yani bariz şekilde şu at koşun liderini alır, şöyle gider falan diyemiyorum. Yani Son of Glory bunu yapabilir. Yalan Dünya bunu yapabilir. Ya beklenmedik bir at çıkıp da ekstra bir şey yapabilir. Yani kim koşun liderini alırsa ihale onun üzerine kalacak gibi gözüküyor açıkçası. Böyle koşularda bazen beklenmedik şekilde iki tane isim çıkıp ikramiyeye koşuyorlar. İlk 5'e girelim diye. Bu sefer de koşunun bütün gidişatını bozuyorlar. Böyle bir eğer ki süratlenen bir koşu olursa 2 numara Tortuga Fesih Çetinbaş idaresinde ilk kez start alacak olmasına rağmen bence burada koşuyu kazanmaya çok çok yakın bir isim. 2 numara Tortuga'yı mutlaka kuponlara ekleyelim. Bunun yanına at yazarsam ben 3 numara Arish Millions'ı yazarım mutlaka. Ercan Çankaya ile ilk kez deklar olacak bu isimde. 21 günlük arayla geliyor. Zor kazanan bir isim ama ya bu şanssızlığını bence bugün kırabilir. Bu pist ve mesafede en iyi dereceye sahip bu General Quartz yavrusu. Daha sonra Novi Rapid, Yalan Dünya gibi isimler, Anna Karenina. Bunlar bütçe dahilinde eklenebilecek isimler. 2, 3, daha sonra 4 bende ön plana çıkan isimler oldular. Dördüncü koşu şart 4 dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 1200 kum pistte koşulacak. Kısa mesafeli bir koşu. Şimdi burada şöyle bir şey var. 5 tane isim var. 5 tane kısrak var. 5 tane jokey var. 3 tanesi kardeş. Ya ben bilmiyorum, böyle şeye karşıyım. Gel de şimdi farklı düşünme. Hani az önce videonun başında dedim ya, ayrılmaması gereken koşulları anlatacağım diye. Şimdi burada yarın bakacağız. Monkör, Candy Queen. Herkes böyle oynuyor. Bir bakmışsın Müslüm Çelik gelmiş. Asil Azra. Yani ben Burhan Kılıç'la Ercan Çankaya'da burayı yedirirler mi bilmiyorum. Bu üç kardeş varken üçünden birisi burayı kazanacak. Bana öyle geliyor. Yani düştüğümüz duruma bakın. Atları değil de jokeyleri yorumluyoruz. Bu aslında üzücü bir durum ama elden de bir şey gelmiyor. Yani 5 tane atın koştuğu yerde 3 tane kardeş jokey biniyor. Biz mecbur jokeyleri yorumlamak zorunda kalıyoruz. Ben o yüzden burada 2 numaralı Müslüm Çelik, 3 numaralı Mehmet Salih Çelik ve 5 numaralı Ahmet Çelik'i yazıp biraz daha rahat koşu izleyeceğim. Yani at jokey'e binmeyecek ama jokey ata binecek ama yapacak bir şey yok. Biz jokeyleri yorumlamak zorunda kalıyoruz. Özellikle Adana'da.
Beşinci koşu şartlı 3. 4 ve yukarı İngilizler 1300 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Burada da Nisa Nur Hatırası ön tarafa gider. Augustin ön tarafa gider. Bunun dışında bir tane daha vardı. Şimdi aklıma gelmedi. Anadolu Edası yine ön tarafa gidecek isimlerden gidişata göre baktığımız zaman burada Esten Ceyer de ön taraflara gidiyordu da artık gitmiyor Ceyer ön taraflara. Yani bu grupta böyle Ceyer biraz daha farklı. Yani baktığımız zaman Ceyer bu grupta biraz daha farklı. Augustin, Anadolu Edası, Nisanur Hatırası gibi isimleri süratlendireceği 1300 metrelik mesafede bunların arkasına 4'e yatarsa Ceyer bence virajdan sonra bu grubu atlar. Bu koşuyu da kazanır gibi geliyor. 4 numaralı Ceyer. Mehmet Akyavuz'la da şanssızlığını kırıp bence koşuyu kazanmaya çok yakın, tek olarak değerlendirebileceğim bir isim olacak. Günün 6. ve son koşusu handikap 14 dişilere ait 4 yaşlı Araplar 1200 kumda koşulacak. Burada da liderliğe baktığım zaman burada hayal gözü falan mı alıyordu? Kafa iyice gitti. Güney Yıldızı. Çok böyle bakıyoruz bakıyoruz detaylara kafa karışıyor. Sonra yardım almak zorunda kalıyoruz. Dipek gibi, Güney Yıldızı gibi, Balak Hatun gibi. Evet, ayağına seri isimler vardı. 3 tane seri isim vardı ayağına. Burada İpek'in o yüzden şansını biraz düşük görmüştüm. Ben Ercan Çankaya kazandı jokeyle koşacak olmasına rağmen gidişat avantajından dolayı tek atamamıştım. Normalde İpek'e ben tek gidip kuponu buraya taşıyacaktım. Ama 60 kiloluk bir kısrak, gidişat dezavantajı her ne kadar grupta kalite olsa da bu biraz soru işareti oluşturuyor bizim aklımızda. Burada ben 11 numara Güney Yıldızı diyeceğim. Güney Yıldızı şurada Adana'da kazandığı koşuda 13. kulvardan çıkış yaptı o gün. Rakipler tabii biraz uygun ama koşuyu tekrar tekrar izlersek böyle bugünkü rakiplerinden Canım Süreyda, Yazır Üzümü, Van Gölü Güzeli gibi isimler de vardı. O gün dışarıda çıkıp liderlik aldı bu da. Aslında terlemeden koşu kazandı diyebilirim o gün için. Sonlarda gelen Canım Suya'da falan geride bırakmayı başarmıştı. Sonlarda gelseler de yetişemediler. Güney Yıldızı aynı şekilde yine bir hamle yaparsa bugün Eray Çizik'le 2'de 1 yaptığı jokey ile start alacak. Yine aynı hamleyi yaparsa Güney Yıldızı bu kiloyla bombayı patlatan isim olabilir. 1 numaralı İpek kalitesiyle devreye girebilir. 2 numaralı Hoş Seda yine İsa Yavuz'la son ikinciden sonra burada şanslı olabilir. Yani ön taraflara çok at önerdiğim için burada 11, 1, 2 sıralamasını yeterli görebilirim. Tabela yapacak abilerimiz vardı. 11, 1, 2'den sonra 4 isim de tabela için önereceğim. Bu ihtimal olanlar. 7 numaralı Öfkeli Kız. Şu dördüncülü özellikle 1300 metre mesafede İpek'in ikinci olduğu koşuda Burhan Kılıç'la dördüncülük elde etmişti. 1.32'lik dereceyle.
Bugün Mehmet Kıyak'la start alacak. Tabela için değerlendirilebilir. 5 numaralı Ballı Yarım Nizamettin Demir'le bir Kazber temsilcisi değerlendirebilir. 6 numaralı Kıratun burada şanslı olabileceğini düşündüğüm bir isim ve 10 numaralı Canım Suya'da Mert Ali Solmaz'la yine benim burada şanslı olacağını düşündüğüm isim. 11, 1, 2 sıralaması altılı ganyanlar için, tabela oynayacaklar için de 7, 5, 6, 10 diye devam edebiliyoruz. Hepinize bol şanslar diliyorum.